Merhaba arkadaşlar, Demir Efe kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda ortağımla beraber video çekeceğiz. Hoş geldiniz. Ee, adı ne? Caner.
Caner.
Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk.
Acemi kanalı üçtesin değil mi sen?
Kanala, tüm kanal odalardan mı gireceğiz?
Hayır bak, e, sen şeye gel. Acemi kanalı üçe gel. doksan beş otuz iki diye oda var.
Evet. Kaç?
üç.
Üç mü?
Bak e, doksan beş otuz iki diye oda var kanka.
Kanka bana göstereydin nasıl gireceğim daha iyi olurdu.
Oraya iki kere çift tıkla. Tamam mı doksan beş otuz ikiye? Yaptın mı?
Evet.
Oyundaki adın ne?
Caner Aksoy H D.
Sen yoksun şu an burada.
Yeni girdi.
Umut, Dipsy, yüz doksan bir S bir.
Ne?
Yoksun. Yani görünmüyorsun. Acemi kanalı üçtesin sen değil mi?
Evet.
Ee, nasıl? Kanka oda kuruyorum, oda kuruyorum.
Tamam.
Ee, şey yapalım mesela. Ne yapayım? Takım savaşı. Neresi olacak? Boş depo.
yüz elli beş Dipsi mi senin adın?
Hayır o ben değilim işte. Çık odadan kanka. Ee,
Kur bir tane.
kurdum bak. Acemi kanalı üç, oda numarası on yedi, isim takım onuru. Senin adın yüz elli beş Dipsi kanka.
Evet.
Tamam hadi oyuna başladı hadi.
Nasıl?
Hayır kanka rakip olacağız. Kimse yok çünkü. Oyuna başladı.
Şimdi biraz noobça oynayabilirim.
Ben kanka sniper'ın var mı?
Kanka bilmiyorum, taramalı var bir tane.
Bak şimdi ha, e, ben sana bir şeyler diyeceğim. Hani var ya, dur sen bilmiyorsun da ilk defa gireceksin değil mi?
Evet.
Şey bak, orada bir tane yüksek yer var. Oranın arkasına çık, tamam mı? Bak dur ben gösteririm, tamam mı?
Nasıl bir yer?
Bak beni öldürme. Bir dakika beni öldürmeden dur, tamam mı? Bir dakika dur, video çekiyor mu şu an? Ha, çekiyor. Bak kanka öldürme beni. Bak beni görüyorsun değil mi şu an? Bak be.
Yeah.
Görüyorum değil mi? Bak nereye çıkacağını gösteriyorum. Öldürme ama. Bak buraya çık. Şunun arkasına geç, siper al. Bu uzaktan savaşacağız, tamam mı?
He anladım. Bekle.
Uzak savaş.
Ben buraya sıkıştım. He.
Tamam geçene kadar öldürmüyorum ama sniper'la izlemeyeceğim diye bir kural yok. Kanka zıpla zaten. Baksana ne biçim zıplıyor. Kanka niye yukarı çıkmıyorsun? Buraya çıksana.
He tamam.
Havada.
Niye vuruyorsun ki sen beni şimdi?
E devam et abi, başla. Allah seni beklemek zorunda değilim. Sen de sık. Ama yukarı çıkmaya çalış.
Tamam bekle, yukarı gidene kadar sıkma o zaman.
Tamam, no scope atmaya çalışacağım. Yemin ediyorum quick scope değil. Alakası bile yok bu aslında. Hadi lan oradan. Tamam, başlayabiliriz. Yukarı çıkmana gerek yok. Aşağı in. Oha, nasıl vurdun? Hem de taramalıyla. Sniper'la bile değil. Bekle dur, çıktım. Ay yine.
Çıktın mı?
Oha, nasıl öldürüyorsun la?
Bilmiyorum, ben böyle oyunları çok seviyorum.
Arkadaşlar bu oyun bir de online oynanıyor. Acayip iyi bir oyun ama online oynamasına bakarak.
Helal.
Evet. Arkadaşlar online oyun olarak tam Counter'a benziyor. Bu Counter çakması gibi bir şey. Ama gayet iyi bir oyun değil mi kanka?
Evet, ben yeni oynamama rağmen sevdim oyunu yani.
Bak ben bu oyunu bir kere oynadım. Sonra bırakamadım. İnternete her girdiğim gün illa oynuyorum. Başlayayım mı vurmaya?
Başla.
Oha, adam gelmiş. Bir dakika dur dur dur.
Ha,
Sana adam gelmiş ama. Peki onu banlayayım geleyim mi? Yok, banlamayayım. Ama bir dakika şimdi benim sniper'ım var. İkinizin taramalısı, ben nasıl yeneyim size? Oyun bazen donabiliyor gençler, kusura bakmayın. Kalk bir zıplasana. Bir daha zıpla.
vuracaksın değil mi?
Tabii ki. Bu bir savaş oyunu. Aa dur, biri geldi. Vallahi biri geldi. Allah çarpsın biri geldi. Ayak sesi duyuyorum. Çık hadi. Hadi yemiyor mu? Ha? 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 Abi dibinden geçti. Seni mi vuruyordum?
Allah Akbar!
Allah Akbar. Abi vuruyordum. Tam aklını çelecektim. Hoşça kal. Lan vuramadım lan. Abi bir türlü vuramadım. Dur. Gel gel kanka bir gelsene. Yanıma gel bir. Allah aşkına gel. Ne olur bir gel. Yukarı gelsene. Aa bana da adam geldi. Kanka biz uzaktan savaşa devam edelim.
Kanka senin adam çıktı galiba.
Yine mi? Tamam kanka uzaktan savaşı devam edelim biz, tamam mı? Hadi uzak.
Kanka ben bunu düzgün kullanamıyorum şu anda. Sap, sapıttı.
Kanka dur ben silah değişiyorum. Oh tamam ben de taramalı aldım. Şimdi başlayalım.
Başladık mı?
Bir de ben adamı vuruyorum. Abi sana bak. Biz ikimiz tim olalım tamam mı? Çık sen bir oyundan. Sonra benim olduğum takıma gel.
Kanka tamam mı? Tamam.
Ben geldim senin takımına şimdi.
Sağ ol kanka. Kaç kişiyiz şu an? Aa, iki kişi benden şu an. Öl artık öl, Allah'ın belası. Bay bay.
Kanka seni vuruyordu bak.
Öldürdüm işte. Oo, Helios'u öldürmüşüm. iki ve iki atıyoruz şu an. Kanka bak sen base bas, tamam mı? Ben yukarı çıkacağım. Onların oraya.
Tamam aga ben çıkıyorum şimdi. Burada bir tane çan çanta var, o ne oluyor?
Kanka o bir şey değil.
Aha. Aga arkanda adam.
Ben adamın birine headshot attım. Şu an hiçbir şey umurumda değil.
Ben de öldürdüm şu adamı.
Sniper, sniper, sniper'ı al. Kanka sniper alamıyorum.
Abi.
Oo tamam kanka sniper aldım. Oh, gebereceksin. Sen vurdun.
Allah akbar.
Tamam gençler, devam ediyoruz. yedi dakikadır savaştayız. Mesela şu anda onların base'inin üstündeyiz ama yeni fark edemedim.
Üç mermim kaldı. Bıçak deneyeceğim.
S A lan vuramadım. Kanka pistol denesene. Pistol de var.
Dur bomba atacağım.
Allahu Ekber. Kanka ben flash attım, kaç.
Kanka biz onların base'indeyiz. Onlar da bizim base'imizde kesin.
Yok ben biraz önce adamı gördüm, sıkıyorum şu an. Boş boş salakça. Kanka görüşürüz adamı.
Kanka onu ben kesecek.
Kanka no scope'tu biliyor musun? Headshot attım no scope'la.
Mermim yok.
Gel bunu sana vereyim.
Dur.
Kanka gel sana sniper vereyim. Al.
Ver kanka. Nasıl? Heh.
C ile at al tamam. Ben pistolle savaşacağım, yapacak bir şey yok. O da şu yerdekiler de benim şu an. Aaaa! Allahu Ekber. <laughs> Öldüm.
Kanka ben çok güzel oynuyorum sniper'la.
Kanka ben sniper alacağım, kendi sniper'ıma. Kanka benim kendime özel sniper'ım var, bir de onun. Kanka adam yukarı çıksa eline vereceğim.
Aha.
Abi headshot'tı o. Aldım.
Ya. Aldın ya.
Aldım aldım. Abi bak sniper'cı olacaksan uzağa çık, adamı gözetle. Anlıyor musun? Sniper bu demek.
Çıkıyorum.
Aha dur adamı gördüm.
Ben no scope deniyorum.
Oha. Of, iki kere üst üste havada vurdum. M L G Pro. Şuradan çıkacağım. Bir. Vuramıyorum. Kanka vurmayı dene adamı.
Nerede?
Bilmiyorum şu anda. Görüş. Aha tamam dur. Allahu Ekber.
Aha.
Of. Ne biçim oldu?
Kanka.
Abi ben sniper'cıyım lan doğuştan. Benim birazdan videoyu bitirmem lazım ha.
Ben taramalıyla güzel oynuyorum.
Adamın base gözetliyorum ha. Ama şu an base'de değilim. Oha! Adam ne biçim snipe attı.
Nerede?
Bekle dur, ben vuracağım. Sen
Ya söyle ya. Ayıp ediyorsun. La bak.
Head... Ben abi headshot'la alırım intikamı.
Kanka dur.
Hem de no scope tarzı.
Bıçak deneyeceğim.
Bıçak. Kanka ben bomba atıyorum, dikkat et. Kanka çık oradan.
Iy kanka bıçak yedi.
Kanka oradan çık. Kanka oradan çık, bomba atıyorum. Allah, bıçak dalacağım. Da dalamam ki oğlum, bende öyle yürek yok.
Kanka bizim takım.
Yürek yemedim ben. Headshot, headshot verdim beynine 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 beynine. Kanka şu anda acayip fena şekilde no scope denemeye çalışıyorum. Sana şey vereyim mi?
Sen videoda olduğundan eminsin değil mi?
Eminim kanka, eminim. on dakikada çekim yapıyorum.
İyi iyi.
Birazdan edit yapmam lazım. Bak edit değil, render. O kanka adamın kafayı görüyorum ben buradan. Vurayım mı? Sen hallettin ama.
Aga bundan sonra bana da bir, bu oyundan çekeriz.
Aynen ya. Bu oyun çok iyi.
Sarıyor.
Kanka bekle dur, sakın onu vurma. Headshot atacağım, ne olur vurma.
Kanka bir tane kestim. Bir tanesini de sen kestin.
Kanka ben bomba atıyorum yine oraya, tamam mı? Çekil, sakin ol.
Tamam kanka ben şu adama bıçak atacağım. La ben, benim tarıyor aga otuz bir canım kaldı.
Allah. Tövbe estağfurullah.
Kanka ne yapayım?
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Kanka bıçakla headshot çektim. Bıçakla headshot çektim.
Al.
Boy. Abi bıçakla headshot çeken adam. on bir dakikadır kayıttayım. Ve hiçbir kasma olmadı neredeyse. Vurayım mı?
Aga bıçak yiyeceğim.
Kanka kaç o zaman, ne yapayım? E, hiçbir silahım yok. Abi ölüp tekrar doğsana.
Öldüm zaten. Doğdum zaten.
Eee tamam, silah mermisi mi yok yine? Bitti mi? Bitirdin mi?
İyi.
Kanka ben şu an neredeyim biliyor musun?
Biliyorum adamların base'inde.
Adamların bazı. Allah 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 Allah. Headshot.
Oğlum ben gene öleceğim lan.
Abi ben adamları dövüyorum. Bas bas.
Uy havada bir koymuşum adama.
Abi ben adamı havada iki kere dövdüm.
Kanka sen bildiğin trick shot atmışsın.
Kanka az kalsın seni vuruyordum yemin ediyorum.
Kanka vurabiliyor musun takım arkadaşını?
Ama sadece bombayla. Ben de tam sana bomba atıyordum. Kanka silahla gel, silahla daha iyi. Ben bombayla gidiyorum. Sen de bombayla git. Bombayı at, sonra silaha.
Ben de gidiyorum bombaya.
Tam base'in içine, tam base.
Allah ekber.
Kanka tam base'in içine attım bombayı.
Ben de için attım biliyor musun? Bak benim bombam öldü.
Of. Kanka bak ben sana yardımcı saldırı yaptım. Ama adamlar kaç kişi la?
La ben Allah ekber.
Kanka beşe beşe kaç? beşe dört oynuyoruz biz. Çok fazlayız abi adamlarda.
Biz mi kazanıyoruz daha?
Evet şu an biz bakayım. Evet biz öndeyiz. kırk bir öldürmeyle biz öndeyiz. Adamlar yirmi öldürme. Garipler, garip adamlar. Style. Die you baby style.
Ben adama troll yapmayı deniyorum da
Headshot. Abi benim videoyu bitirmem lazım. Aa sıkma.
gerek yoksa sana render girecek biraz kanka.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bundan sonra bir tane daha çekeceğiz ve sonra bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Neyse hoşçakalın, bay bay. Kapatabiliyor muyuz?